Günaydın arkadaşlar. Yine yeni bir günden merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Dün aşırı yoğun bir gün geçirdim. Temizlik yaptım, Taner'i yıkadım, yemek yaptım, edit yaptım, akşam video yükledim. Temizlik rutinimi yükledim. Belki izlemişsiniz, izlemediyseniz şuralara bir yerlere koyarım. Oradan izlemek isterseniz izlersiniz. Ve dedim ki yarın hiçbir şey yapmayacağım, dinleneceğim dedim. Ama yine kamerayı açtım. Çünkü yapacak işlerim var ve bu ay, özellikle bu ay, gerçi Eylül ayında da YouTube'da bayağı aktiftim. Ekim'de de aynı şekilde aktif olmayı düşünüyorum. YouTube'a biraz yoğunluk vermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ama boş videolar yüklemek istemiyorum. O yüzden günlerimin, yani yoğun olduğu günlerde video çekmeye çalışıyorum daha çok. Bugün de baktım, bir liste yaptım. Bayağı yoğun bir gün olacak yine benim için. O yüzden kamerayı açayım istedim. Şimdiden videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin destekleriniz çok önemli benim için. Onu söylemek istedim. Neler yapacağımdan da şöylece kısaca bir bahsetmek istiyorum aslında ama çok da sıkmak ve girişi çok fazla uzatmak istemiyorum. Ama yine de şöyle bir kısaca bahsedeyim. Dün halımı yıkadığımdan bahsetmiştim temizlik yaparken. Kurudu o. Sereceğim ama sermeden önce yine bir süpürüp silerim salonu. Öyle sererim diye düşünüyorum. Balkonda çamaşırlarım var. Çamaşırları toplayacağız. Makineye çamaşır attım gördüğünüz gibi. Kamerayı açmadan önce de mutfağı toplayıp bulaşık makinesini çalıştırmıştım. O da yıkanıyor. Onun haricinde yemek işim var. Yemek yapacağım. Ama öğlen yemeği var Taner'in. Şu an inanılmaz bir güneş vurdu salona. Öğlen yemeği var Taner'in. Dün semizotu çorbası yapmıştım. Ve makarna var biraz da. Öğlen onu yer diye düşünüyorum. Akşam için de mercimek çorbası yapacağım. Mücver yapacağım. Havucum var. Bir tane de kabağım kalmış. Onu değerlendirmek için açıkçası mücver yapacağız. Mücver yapacağım. Bir de pilav yaparım diye düşünüyorum. Bir de işte salata falan yaparız. Mevsim salatası gibi. Bu şekilde düşündüm menüyü. Bir de buzluğa birkaç bir şey atacağım arkadaşlar. Geçen gün anneme gittiğimde, aslında bayağı oldu yani gittiğimde bana kırmızı biber, yeşil biber falan vermişti. Bayağı vermişti. Aslında kullandım da kullanmadım değil ama bitiremedik. Bitiremiyoruz yani. Artık kötü olmaya başlamışlar. Buzluğa atacağım onları. O şekilde bir gün geçireceğiz. Ütü de var aslında. Ütüyü de çok biriktirmek istemiyorum ama geçen bir ütü yaptım. Tam 1,5 saat sürdü ve bu kadar fazla ütü yapmak gerçekten istemiyorum. O yüzden sık sık yapmam lazım ama şu an yapar mıyım bilmiyorum. Çok fazla ütü yok. Biriktirmeden yapmak her zaman için daha iyi oluyor tabii ki ama dediğim gibi yoğun bir gün olacak zaten. Taner'le de ilgilenmem lazım. Etkinlik falan yapacağız. Ona dünden planladığım şeyler var. O yüzden yoğun bir gün olacak. Kamerayı açmak istedim. Şimdiden umarım beğenerek izlersiniz. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın diye hatırlatmak istiyorum tekrardan. Hoşçakalın. Şimdi fark ettim arkadaşlar. Taner şu koltuğun burasına da çikolata sürmüş. Allah'tan tay tüyü bunlar ve çıkıyor her şey. Leke çıkıyor yani. Yeni fark ettim. Muhtemelen dün sürmüştür. Çünkü daha çikolata falan yemedi. Onu şimdi fark ettim. Onu da temizleyeceğim. Önce dedim ki salonun halısını falan sereyim. Bir hani süpürüp sileyim, ondan sonra mutfağa geçeriz. Buzluk için diye düşündüm. O yüzden önce burayı halledeceğim. Sonra oraya geçeceğiz. Mutfaktayım oğlum. Arkadaşlar iki makinede çalışıyor mutfakta. Umarım sesim geliyordur. Elimde titredi. İşte bu kadar kaldı verdiklerinden annemin. Bunları da dediğim gibi kötü olmaya başlamışlardı. Böyle yumuşamaya falan başlamışlardı. Daha fazla bekletmek istemedim. O yüzden buzluğa atacağım şimdi ama normalde biliyorum közleyerek ya da kızartarak atmak daha iyi olur ama ben o şekilde yapmayacağım. Annem normal bir şekilde doğramış, buzluğa o şekilde atmış. Böyle de atabilirsin, bu şekilde de oluyor, hiç sorun olmuyor dedi. Daha pratik olduğu için şu anda ben böyle yapacağım. Yani direkt doğrayıp buzluk poşetine koyup buzdolabı poşetine direkt buzluğa atacağım. Bilmiyorum siz nasıl yapıyorsunuz? Eğer yorumlarda belirtirseniz ben de öğrenmiş olurum. Farklı yolları da tabii ki vardır. Ama biliyorum yani közleyip ya da kızartarak da atılabiliyor. Ama ben şimdi bu şekilde yapacağım dediğim gibi. Çok doldurmadan böyle böyle koyacağım arkadaşlar. Bu arada ben buzluğa köfte de yapıp attım. O şekilde de çok pratik oluyor.
Şöyle iki tane biber çıktı, yeşil biber çıktı arkadaşlar. Buna biraz fazla koydum açıkçası. Üç tane de şöyle porsiyonluk bir yemeklik falan kırmızı biber çıktı. Bu şekilde buzluğa atacağım inşallah. Bulaşık makinem bitti arkadaşlar. Şimdi hazır mutfaktayken bulaşık makinesini boşaltayım. Ondan sonra çamaşırı toplayacağız. Çamaşırın bitmesine de yarım saat var. Birazdan seninle güzel bir etkinlik yapacağız.
Evde mi?
Hı hı, evde etkinlik yapacağız tabii ki. Tabii ki evde yapacağız.
Dışarıda nasıl olsun?
Dışarıda da etkinlik olabilir tabii ki ama biz bugün içeride yapacağız.
Şöyle çoğu işimi hallettim arkadaşlar. Kendime bir içecek hazırladım ve birazcık dinleniyorum. Bir 5 dakikası falan kaldı. Çamaşır makinesini bekliyorum açıkçası. Çamaşırlarımı topladım, katladım, yerleştirdim. Ütülenecekleri ayırdım. Onları daha sonra yarın yaparım muhtemelen. Yarın yemek işim olmayacak çünkü. Onu sadece o işi bırakırım. Şöyle oturayım, biraz dinleneyim istedim. Dinlenirken de size bir şeyden bahsedeceğim arkadaşlar. Şundan bahsetmek istiyorum. Biraz önce tekrar kendi kendime şöyle bir düşündüm. Gerçekten zamanı doğru yönetmek çok önemli bence. Nasıl yani zamanı doğru yönetmek? Şöyle, uzun zamandır gün içerisinde evet hep evdeyim, ev hanımıyım. Küçük bir çocuğum olduğu için çalışmıyorum şu anda. Aslında çocuk gelişimi mezunuyum. Bu arada daha önce de hani beni tanıyın tarzı bir video çekmedim. Daha önce okullarda çalıştım. Özel eğitimde falan daha fazla çalıştım. Özel eğitimde, anaokulundan ziyade. Ama şu anda evdeyim. Taner 3,5 yaşında olacak bir ay sonra. Şu anda evdeyim dediğim gibi. Çalışmıyorum. Zaman doğru yönetmekten bahsediyordum. Genel olarak uzun bir zamandır günümü akşam ya da sabah kalktığımda planlıyorum. Yani o gün akşama kadar yapacağım şeyler belli oluyor. Nasıl yani? Çok sıkıcı olmuyor mu diye sorabilirsiniz. Hayır değil, çünkü zaten o işleri yapıyoruz biz. Zaten hepimiz her gün bir şeyler yapıyoruz. Yapmamız gereken şeyler var ve yapıyoruz aslında. Ama sadece plansız yapıyoruz. Spontane yapıyoruz. Bazen spontane gelişiyor. Aslında bir gün önceden ya da dediğim gibi sabah kalktığımda şunu şunu şunu. Genelde bir liste yapıyorum ben. O yüzden yapacağım şeyler belli oluyor. Belli olduğu için de kafam rahat oluyor. Acaba şunu da mı yapacaktım, ne yapacaktım, başka bir şey yapacak mıydım gibi kafamda soru işaretleri kalmıyor. Mesela şu an yapacağım her şeyi yaptım sabahtan beri. Şimdi çamaşırlarımı asacağım. Sonra Taner'le etkinlik yapacağız. Bir tek yemek faslı kalıyor. Yemek yapacağım yani. Onu da daha çok erken. Taner'in öğlen yemeği var dediğim gibi. O yüzden size tavsiyem, eğer ki dediğim gibi yaparsanız, belki de yapıyorsunuzdur. Belki sizin başka taktikleriniz vardır. Dediğim gibi yaparsanız çok işe yaradığını ve zamanı gerçekten doğru yönettiğinizi, kaliteli kullandığınızı göreceksiniz. Kendinize de vakit ayıracaksınız. O şekilde ondan da bahsedeyim dedim. Bu arada kahvemi yaptım, içiyorum. Bir yandan da çamaşır makinesini bekliyorum dediğim gibi. Hava bugün çok sıcak. Güneş de vuruyor, görüyorsunuz. Güzel yani, güzel bir hava var. Bu şekilde şimdi ben kahvemi içeyim. Sonra çamaşırlarla görüşürüz. Önce odanı toplayalım. Ondan sonra etkinliğimizi yapalım, tamam mı? Şimdi şu üç etkinliği seçtik arkadaşlar Taner'le birlikte. Bunları kesecek ve gerekli yerlere yukarıda yapıştıracak. Birisi böyle. Diğeri de aynı aslında. Kesip yapıştıracak. Bu da bu şekilde yine kesip gerekli yerlere yapıştıracak.
Saatler bayağı geç oldu. Akşam yemeği hazırlıklarına başladım arkadaşlar. Önce mercimek çorbasıyla başlayacağım. Şöyle bir tane patates kullanacağım. Normalde çok havuç kullanmıyorum mercimek çorbasında ama şöyle küçük iki tane de, yani normalde bir tane bir havuç yapar bu. İki küçük havuç kullanacağım. Soğanım var. Unla kavurarak yapıyorum ben. Şimdi o şekilde yapacağım. Biliyorsunuz mercimek çorbasını herkes farklı farklı yapıyor. Şurada da mercimeklerimi yıkadım, süzdüm. Bunlar duruyor. Hemen hızlı bir şekilde. Blender yapacağım gerçi. Çok küçültmeye gerek yok ama yine de. Bu arada kettle'ımı da açtım. Şimdi onun sesini duyabilirsiniz. Soğanlarım kavrulmaya başladığında bir yemek kaşığı un koyuyorum arkadaşlar. Un çorbanın kıvamlı olmasını sağlıyor. Salçalı yapmıyorum uzun zamandır. Ben bu şekilde yapıyorum. Un kokusu çıkana kadar birlikte kavurmaya devam ediyorum. Sonra sebzelerimi ekleyeceğim, mercimeğimi ekleyeceğim, suyumu koyacağım, tuzumu atacağım ve pişmeye bırakacağım. Bu şekilde yapıyorum. Şimdi mutfağımı topladım, çorbamı da koydum arkadaşlar. Mücverin malzemelerini hazırladım. Şöyle yine iki tane havuç kullanacağım. Bir tane büyük kabağım var. Bir tane yumurta, un var. Tuz, karabiber biraz da kullanacağım içine. Bu şekilde yapıyorum. Tabii ki içini çeşitlendirip başka şeyler de koyabilirsiniz ama şu anda ben bu malzemelerle yapacağım. Bunları yıkadım. Şimdi rendeden geçireceğim. Daha sonra tekrar geleceğim. Şöyle rendelerimi yaptım arkadaşlar. Havuç biraz kabaktan fazla oldu. Umarım sıkıntı çıkmaz. Şöyle bir tane yumurta. Bir yemek kaşığı da un koyacağım. Atalım. Biraz karabiber atıyorum. Şöyle.
Kapanış yapmadan önce tabağımı da göstermek istedim arkadaşlar. Bu şekilde. Çorbayı biraz az koydum çünkü çok içmek istemedim. Bu şekilde kapanış yapayım istedim. Biz şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Videoyu da burada kapatıyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.